Merhabalar, ben İntegral Menkul Değerler Analisti Yezdan Aydın. Bugün size öncelikle haftanın ilk işlem gününde yurt içi piyasalardaki fiyatlamalardan ardından altın fiyatlamalarından bahsedeceğim. Öncelikle haftanın ilk işlem gününe Türkiye'nin işsizlik rakamlarıyla başladık. Beklenti üzeri gelen rakamlardı fakat bunun Borsa İstanbul'da çok fazla etkilerini görmedik. Özellikle geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla hem işsiz sayısında artış olması hem istihdamda azalış olmasını Borsa İstanbul anlık fiyatlamalar verdi. Fakat zaten haftanın ilk işlem gününe satıcılı, kararsız satıcılı bir seyirle başlamıştı Borsa İstanbul. Rakamlar aşağı yönlü çok fazla hareketlere sebep olmadı. Aksine ikinci seans itibariyle Borsa İstanbul'da tepki alımlarının devam ettiğini ve yaklaşık seans sonuna doğru 500 puanın üzerinde bir pozitif seyirle kapanışa doğru yaklaştığını görmekteyiz. Burada daha çok FED fiyatlamaları yapıldığını düşünüyorum ben. Çünkü geçtiğimiz iki hafta özellikle Yellen'ın faizlerle ilgili yaptığı açıklamalar Borsa İstanbul'da tepki alımlarına sebep olmuştu ve neredeyse bir ay itibariyle kararsız alıcılı seyirle alımlar tepki alımları şeklinde kalıyor ve bu alımlar hacimlerle çok fazla desteklenmediği gibi satış baskısı daha sert, daha kuvvetli hacimlerle geliyor ve son iki hafta itibariyle yabancı girişlerinde kısmi bir bozulma söz konusu. Burada Fed'den gelebilecek açıklamalar oldukça önemli. Erken faiz artışı sinyalleri son gelen tutanaklarda Fed üyelerinin çoğunluğunun görüş birliğine varılmasıyla birlikte sinyaller verilmişti. Fakat akabinde Yellen'dan gelen açıklamalar erken faiz artışının istihdam piyasasındaki mevcut seyri, olumlu seyri önleyebileceğine dair açıklamalar gelmesi Borsa İstanbul'da tepki alımlarına yol açtı. Bunun sebebi tabii ki Türkiye'den fon çıkışlarının ertelenebileceği beklentisi var piyasada. Bu sebeple bir tepki alımları oldu. Yani özellikle Ağustos ayı itibariyle Fed'e odaklı olmamız Borsa İstanbul'da fiyatların biraz sıkışmasına sebep oluyor ve 80 bin üzerinde hala tutunma gösterememize sebep oluyor. Burada tekniksel olarak 80.500 seviyelerinin öneminden bahsetmiştik ve bunun üzerinde tutunma göremediğimiz sürece alımların tepki alımları şeklinde kalabileceğinden bahsetmiştik ve nitekim öyle de oldu. Burada tekrar takip edeceğimiz seviyeler 80.500 seviyeleri. Eğer çarşamba günü faizlerin erken faiz artışına değil de tekrar konuşulduğu gibi 2015'in 3. çeyreğinde faiz artışına gidebileceğine dair açıklamalar gelirse piyasalar dediğim gibi fon çıkışlarının daha geç olabileceği beklentisiyle Borsa İstanbul'da bir takım rahatlamalar görülebilir. Fakat 80.000-80.500 bandının üzerinde tutunma göremediğimiz sürece ve bunun hacimlerle desteklenmediği sürece alımlar tepki alımları şeklinde kalacaktır diye düşünüyorum. Dolar TL cephesinde ise ABD tarafından fiyatlamalar devam ediyor. Yani TL'de anlık değerlenmeler oluyor ki bugün de seans arasındayken, seans ortasındayken TL'de anlık bir değerleme gördük fakat bu çok uzun sürmedi. 2.19'larda bir kısım fiyatların hareket etmesine sebep oldu. Fakat daha sonra tekrar fiyatları yukarı yönlü taşıdı.
Burada daha çok ABD tarafı fiyatlanıyor. Ki bugün açıklanan sanayi üretimi beklenti altında gelmesine rağmen Borsa İstanbul'da bunun fiyatlaması da sınırlı kaldı. Burada yine FED tarafına odaklı olacağız. Yani dolar TL'de aşağı yönlü hareketlerin mümkün olabilmesi için dolar kanadında biraz daha gevşemeye ihtiyacımız var. Çünkü dolar endeksi 14 ayın zirvelerinde hareket etmeye devam ediyor. Bu zaten paritede 2.22'leri test etmemize sebep olmuştu geçtiğimiz haftalarda. Durum böyle olunca FED'e biraz daha odaklanmakta fayda var. Yine burada faiz artış sinyallerini arayacaktır piyasa. Fakat Borsa İstanbul'un alıma doğru hacimlerle alımların desteklenmemesi halinde ve dolar tarafındaki bu güçlü seyrin devam etmesi halinde dolar TL'deki 2.20 seviyelerindeki konsolidasyonun hala devam edebileceğini düşünüyorum. Altın tarafında son iki hafta itibariyle seyir biraz değişti. İki hafta önce Poroshenko'dan gelen açıklamalar, Rusya-Ukrayna arasında ateşkes ilan edilmesi artık altının mevcut seyrine dönmesine sebep oldu. Ki bahsettiğimiz bir şeydi bu da aslında. Çünkü altın fiyatlarını son özellikle 2 ay itibariyle bu kadar yukarıda tutacak herhangi bir hikaye yoktu. Ve bunun tek etkisinin Rusya-Ukrayna gerginlikleri olduğunu biliyorduk. Çünkü altın talebinde bir azalış söz konusu ki bugün de yine bununla ilgili fiziki talepte bir azalış söz konusu olduğu belirtildi. Artı doların bu kadar kuvvetli olmasına rağmen 1300'lerde, 1280'lerde fiyatlanan altın vardı. Fakat son iki hafta itibariyle normal fiyatlamalar başlandı. Çünkü ABD tarafından gelen güçlü veriler nihayet artı son 2 ay itibariyle altın talebinin azalması fiyatlanıyor ve 1225 seviyelerine kadar geri çekilmeler gözlemlendi. Dolar tarafındaki bu kuvvetli seyir devam ettiği sürece ve altın talebini fiziki talepte artış olmadığı sürece altın fiyatlarını yukarı yönlü taşıyacak hikaye hala yok. Belki toparlanma hareketleri gelebilir, belki yukarı yönlü tepki alımları gelebilir. Fakat bu tepki alımları da 1250-1260 seviyelerinde sınırlı kalacağını düşünüyorum açıkçası. Yayınlarımızın devamını izlemek için İntegral Forex TV'yi takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.
İntegral Menkul Değerler. Forex'te güvenin simgesi.